Mehmet hangi karakter senin?
Abi benimkisi Jinx abi.
Benimki de burada elinde şey olan ya. Bu ne lan, kitleniyor.
Hiç mi?
Yo yo. Çekici olan var ya, balta kılıklı.
Jace.
Dur göstereceğim. Şu muydu ki?
Oyunda hiç sevmem abi onu. Bu.
Elinde silah var bunun.
Bilmiyorum, silah koymuşlar eline.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp.
Alo.
Dur tamam galiba. Bundan sonra yapma da ondan sonra videoyu bir şey yapalım ya.
Bana ne? Bana mı sordun çekerken videoyu?
Bak buralarına koyarım bak ha.
<laughs> Cool.
Salmıyor beni diye. Oğlum vallahi şeyim boz ayarım.
Alo.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere bu yeni gelen dörtlü setin dördünü de alıp emojileriymiş vesaireymiş hepsini alıp, bu arada yanımda Köh Katrina ve ekibimize yeni katılan Köh neydi lan?
Bağırma lan milletin içinde!
Memo.
Memo.
Oğlum Memo olmasaydı iyiydi sanki ya.
Değiştiririz abi, bir daha değiştiririz.
Ama senin adın Mehmet yani, babana dava falan açman lazım. <laughs>
Ne kadar komik.
Neyse arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi önümüze bir yeni bir şey geldi. Çok oyun gittik sıra yılan hikayesini dönüyor ama öyle değil. Nasıl değil? Biz biraz araştırdık. Şimdi buradan 3000 UC harcayaraktan buradaki karakterlerin hepsini size vermiyor. Lakin buradan hepsini sırayla sonuna kadar açarsanız bu sürelilerin çanta olsun, ne bileyim sis olsun, şu karı olsun, öbür karı olsun. Şu sondaki karıyı almak zor. İzlediğimiz videolara göre zor. Onun için biraz bayağı bir 20-30K UC harcanacak gibi görünüyor. Bakacağız. Bir de burada peluş bir arkadaşımız var. Hayvanımız var. Şurada.
Poro.
Poro mu? Neresi Poro? Ra yazıyor. Niye Ra diyor?
Ay yoldaş mı o?
O Ra bağırdığı için abi.
Aynen. Ha.
Ay çok güzel.
Ra diye bağırıyor abi.
Vallahi sesini kıstım, çok bağırıyorlardı. Bir de arkada benim Godzilla bağırıyor. Önde bu bağırıyor derken dedim boku çıkmasın, dedim yeter. Yanında böyle mi duruyor? Ra. Sesini duyaydık.
Ay sesi.
Onu bol bol dinleteceğim ben. Dediğim gibi buraları isterseniz görevle, isterseniz bazı arkadaşlarımız gibi UC'yi buradan basaraktan buraya böyle geçersiniz. Sonuna kadar geldiğiniz zaman <laughs> birileri kendini yanlışlamaya UC basmış oraya. Şu an güleni buluyorsunuz zaten. Böyle tıkladığımız zaman 3680 UC verip burayı komple sonuna kadar işlemiş oluyorsunuz. Ama tabi paranız yoktur, UC'niz yoktur. Boş boşuna UC'ye basmayın. Ben gibi mesela. Ben çok basmayı sevmiyorum. Böyle yılan gibi koyup gideceğiz.
Tamam.
Aha tamam dedi. Kurumuş boğazım geldi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gördüğünüz gibi tabi burada ekstradan da mesela buradan mesela o 300 UC verip bunun 3'ünü ölümsüzleştirebiliyoruz. Yani süresizleştirebiliyoruz. Gelişmişte buradakilerin 6'sını da,
Üçün birini mi veriyorlar yani?
hayır 3'ün birini vermiyor. 3'ün 3'ünü de veriyorlar. Ayıp ayıp, 3'ün biri ne? Buraya geldiğin zaman 3, 6, 9 tanesi de 3000 istiyor ama muhtemelen şudur o. Değil mi? Bütün parayı bu tutuyor. Yok. Öyle değil o iş. Birazdan göreceğiz zaten. Ben bol bol videosunu izledim bunların. Rahat olun, hep beraber göreceğiz. Bak böyle uçacağız. Normali 300 UC. İkincisi 600, üçüncüsü 3000. 3000 ile biz bütün kilitlerimizi bir açalım. Burada neydi lan bunun adı?
Uy.
Gene unuttum.
Jace abi.
Ha, Jace. M4 de verdi. Güzel. Şimdi bunların ikisini aldık bak.
Oo.
Hem size anlatayım hem chat'e anlatayım. Öyle olsun. Şimdi burada diyor ki sırayla o görevleri yaptığın zaman bunları da alacaksın kardeşim diyor. Panik yapma diyor. Buradan şimdi bak yapmamız gereken çok basit. Bak hiç kafa yormaya gerek yok. Bu oyun oynamaya bile gerek yok. Neredeydi? Bak. Şimdi biz buradan bir tane alsak 1080 UC. Biz hepsini alacağız. Bak hepsi var. Tıkladım. E niye almadı?
Uy.
Hani lan? Oğlum ne oyu? Ben bir şey görmedim.
Lan alsana.
Bak ha geldi. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Eh.
<laughs> Bak şu an hepsini aldık.
Uy.
Ne var ne yok çektik abi. Tertemiz. Bak bak bak, yılana bak yılana.
Bir gram da zorlanılmadı.
Bir gram da zorlanılmadı. Paraya girdi hepsi. Şimdi gel gelelim. Mehmet bu senin şansına. Ananı avradını.
Uy. <laughs>
<laughs>
Aa.
Bu benim şansıma. Hiç beklemeyelim abi. Video çok uzun oldu çünkü başı.
<laughs>
Bu kadar Gözde'nin şansına. Çıkan araba atarım ha. Bu benim şansıma.
Bu benim abi.
Tamam.
Benim tamam bundan sonra benim.
Dur. Bir dakika bir girip çıkayım. Üst üste vermemesi biraz kötü çünkü.
Bu benim.
Mehmet çok, ay Mehmet çok kötü.
<laughs> Ne oldu şimdi?
Abi bu ne ya?
Mevzu anlamadım ben. Oğlum hep çöp lan.
Ne oldu biliyor musun?
Oy.
Kendine hiç konuşmadı ya.
Oy. Ah!
Oy! Aa, Poroke.
Oo, Poroke, devam ke.
Ay.
Bir AK kaldı orada.
Sen
AK'yi aldık mıydı devam ederiz. Ha bir de karakteri almadık bak dur.
Karakteri almadık. Caitlyn geldi.
Şunu Gözde'nin şansını açtım abi. Bir şey çıkmadı. Bu benim şansıma.
Hadi, hadi oğlum Caitlyn.
Aha kilitlendi.
Aha kastı.
Geldi geldi.
Caitlyn. Lan bu ne lan?
Tekli açalım. Arada baga giriyor. Bir kapatalım, bir açalım. Tekrar bir onlu daha. Hoba. Bu Gözde'nin şansını. Ananı avradını. Tamam.
Uy! Caitlyn'i de aldık tamam. Ne kaldı?
Caitlyn'i de aldık abi. Bitti.
Hepsini aldık.
Hepsini aldık da AK'lerdir kene.
Oy!
AK'yi de vermezsin.
<laughs> Jinx'in AK vermiş.
O iki tane hem de.
İkili mi?
<laughs>
Tamam abi teki benim.
Tamam burada alacağımız bir şey kalmadı. Hepsini aldık zaten.
Arabaya varana kadar.
Emojileri abi kullanalım.
Şimdi gelelim kıyafetlere bakalım bayım. Geç geç geç. Orada değildi inventeri. Şu saygıdeğer
Caitlyn.
20K verdiğimiz arkadaş. Bu neydi bunun adı?
Jace.
GC'yim. Bu kim?
Bu Y. Bu da Jinx.
Bir tek bunu biliyorum zaten. Jinx.
Jinx.
Sesinden biliyorum. Kask bunu verdi. Bir de çanta vardı. Çanta bunu verdi.
Jinx'in çanta.
Niye bir tek Jinx'e verdi ki?
Ya bence abi en güzeli Jinx diye belki onun üstüne yoğunlaşmışlar.
Kullanmayacağız ama M4 ile AK'miz oldu birer tane. Arabaya gel şimdi.
Araba bence en iyisi abi üstü kapalıların.
Ha, bu şey ya, brandalı herhalde bu. He.
Brandalı da abi arkası açık o da şöyle ya.
Bak bak bak. Olay bu ya. Lan niye olmadı?
Yani burada gösteremez herhalde abi.
O inerken oluyor.
Ne demek ya, bize burada da göstersin. Dünyanın parasını harcadık. Bombası da bu abi. İyi. Başka ne kaldı göstermedim? Emojiler. Emojiler nerede? Gel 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 gel.
O emojileri fena.
Emoji. <laughs> Bak bak ama bak.
Vay. Uy direkt vay olduk abi.
Hop. Yalnız bunu normal karakterde yapaydı çok güzel olurdu ya.
Jinx bence bu ultisini atsaydı emoji daha güzel olabilirmiş abi.
Aynen, çok boş baksana. Bak. Hareketlere bak.
Bence en boşu Jinx. Gerçi Caitlyn daha boşmuş. <laughs>
Bak şu çok güzel ha, bak bak.
Aa.
Bak. Tam bir de ekrana tut, gözümüze tutsaymış iyi olurmuş.
Oy. Kafama geldi.
Gözüme geldi. Aa, çıktı deli olan da tipe bak hele, surata bak.
Jace'i çirkin yapmışlar.
Bunlar abi kullanırız maçta da, maçta kullanılmayacağını bile bile almak bilmiyorum. Sizin şeyinize kaldı. Ha bir de çanta süslemesi vardı. Işığı yanıp duruyordu orada. Ha Mehmet bu kadar işte ya.
Tamam abi hepsini aldık ya. Allah Allah ne kaldı?
Ne bir şey kalmadı ki zaten. Bütün emojiler, kıyafetler hepsini aldık.
Bir gram da zorlanmadık gene.
Bir gram da zorlanmadı. Parayı zorladık tabii. İyi, iyi vallahi.
<laughs> Akıyor maşallah akıyor.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Üstteki pencerelerden istediğiniz video devam ederekten. Bu arada Nonolive'da canlı yayındayız. Her akşam isteyen gelebilir. Gene söylüyorum, her videomda da söylüyorum. Custom maçlarına inceden bir hazırlıklar var. Ona göre hazırda olun. Gelmek isteyenler, katılmak isteyenler sadece aşağıya ben custom'a gelirim diyerekten olayı bitirsin. Hadi eyvallah.